Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli, herkesin merak ettiği bir noktaya değineceğim. Karşıda gördüğünüz yunus çiklitlerim var benim. Ee, bakın şurada pipo filtre var. Çalıştırmıyorum ama hayatta kalıyorlar. Gördüğünüz gibi. Hmm, bunun nedenini açıklayacağım şimdi. Sizin balıklarınız nasıl hayatta kalamıyor falan. Ee, önce bazı akvaryumcular var. Ee, hiç e, pipo filtreyi öbür filtrelere full oksijenli kalıyorlar. Aniden bir anda böyle kapandığı zaman e, ani değişim olduğu için balıklar ölüyorlar. Ben de tesadüfen yani bu balıkları e, bir taktım bir takmadım, böyle alıştırmışım. Böyle oldular işte. Ancak e, oksijensiz olmalarında e, kötü bir yön, yönü şu. E, yavru alamıyorsunuz oksijensiz olduğu zaman. Yani eğer üretim peşindeyseniz, daha balıklarınız yavru değilse, uzun bir zaman yoksa hemen takın yani bu filtrenizi veya ya da başka filtrelerinizi işte. Çalıştırın, hayatta kalsın balıklarınız. Benimkiler de işte altı yedi aylık herhalde, daha yedi sekiz aylık gibi bir şey. Bakın ağızlarını açıp kapatıyorlar. Bu oksijensiz olduğu zaman oluyor. Balıklar yaşayabiliyor yani, ciklet balıkları. Başka balıklar da yaşayabiliyorlar. Hmm, mesela bazı balıklar hiç yaşayamıyor ama melek, ciklet falan onlar da birkaç e, saat alıştırırsanız yaşayabiliyorlar. Hatta benim lepistesler uyuyorlardı. Bayağı çoğalıyorlardı. Doğurtturdum bir tanesini ama bir tanesi sıkıştı öldü zaten ama neyse. Gördüğünüz gibi bir erkek, iki dişi, üç tane yunus ciklet. Fazla kafalar yok daha ama biraz hafif kafa var bunlarda da. Bakalım kafaları çıkacak mı bunların da, neyse. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer siz üretim peşindeyseniz, balıklarınız olgunluğa ulaşmışsa, e, önemli bu durum yoksa ke, e, kesinlikle kesinlikle e, kapatmayın. Oksijen e, hava motorunu işte. Kesinlikle kapatmayın arkadaşlar. E, diyeceğim bu. E, videomuz bu kadar. Diyeyim ben de aslında ta, e, tatile gidince üç gün bırakmıştım, üç dört beş gün rahat kalıyorlar. Bir ay yine kalır bunlar böyle. Ama üremiyorlar dediğim gibi yani. Oksijen olmadığı zaman takınca ölüyorlar. Videomuz bu kadar. Bitiriyorum. Beğendiyseniz beğen atmayı unutmayın yani. Videomuz bu kadar.